Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Microsoft Excel ortamında teslim tarihlerinin, termin tarihlerinin kontrol edilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir malın teslim tarihi olabilir, siparişin, imalatın vesaire, sözleşmelerin bitiş tarihi olabilir, projelerin, işlerin, belgelerin vesaire tablolarımızda bir bitiş tarihi olabilir. Peki bu bitiş tarihi genelde hani bugün itibariyle ne durumdayız? Yani bugünden küçük mü büyük mü diye bakmak söz konusu olabilir. Yani bir sütunu seçerek, tarih sütunu veya daha doğru olarak E2'den başlayarak aşağıya kadar seçerek bunları bugünle karşılaştırabiliriz. Örneğin bugünden büyük olanları, bugüne eşit ve büyük olanları diye bakalım. Buraya bugün yazıyorum. Sanıyorum eşittir'e ihtiyaç var. İngilizce kullanıyorsanız today olacak. Şimdi demek ki buradaki tarihlerden hani bunlar geçmiş bugün itibariyle. Bugün ayın 18 Temmuz. Dolayısıyla günceller. Yani bir dahaki bilgisayarımızı 21'inde açtığımızda görünmeyecek. Yani yarın olduğunda ondan sonra 19, yani sürekli tarihe göre bugünden büyük olanları gösterecek. Bugünden geçmiş olanlar öyle görecek. Böyle bir tahmin yapılabilir. Bildiğiniz gibi bunlara yönelik bir filtreleme yapılabilir. Ancak tabi burada ikinci bir sütun da devreye alınabilir. Yani bunu iptal edelim. Koşullu biçimlendirmemizi. Bir teslim edildi mi edilmedi mi diye de böyle bir şey yapılabilir. Yani geldi mi geçti mi, belge tekrar denetim yapıldı mı vesaire gibi EH olabilir, OK denilebilir. İsterseniz EH deyin. Bu şekilde. Mesela şöyle olsun. Mesela bunların teslimatının yapıldığını, ne bileyim bazıları atlanmış olabilir. H olabilir, E diyelim. Hani olacak şeylerdir bunlar. İlerleyeyim ilerleyeyim Temmuz ayına geleyim. Bakın mesela Haziran ayındayız. Bugün 18 Temmuz demiştim. 2021. Hani bu teslim edilmemiş olsun. Bu edilmiş, edilmiş, edilmiş. Teslim bunlar da bu da edilmemiş olsun. 16 edildi. Diğerleri de henüz daha edilmemiş. Zaten he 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 diye ilerlenecek. Ondan sonra boş da kalabilir tabii. Bizim bu durumda o zaman öyle bir şey yapmamız lazım ki bugünden küçük ve E ise Efendim yeşil olsun. Bugünden küçük E değilse, yani bugünden büyük ve H olanlar, boş olanlar, H olanlar kırmızı olsun. Ne zaman ki ben onlara evet dediysem ve otomatik olarak bugün tarihi bilgisayar tarafından değiştirilecek, ona göre onlar da yeşile dönecek. Yapalım. E2 tüm alanımı seçiyorum. Burada bakın yine koşullu biçimlendirme, conditional format. Buraya gidiyorum. Yeni kural, yeni rule'dan. İki koşulum var. Arkadaşlar şunu use formula'yı kullanıyorum. İki koşulum var. İsterseniz mercekle yazayım. İki koşulum olduğuna göre ve and ile yazıyorum. Hem buradaki tarih, onu mouse'la seçebilmek için en üste kadar scroll ediyorum. Bağışlayın. Onu seç. Dikkat. Sadece sütun taraflı biliyorsunuz bakıyoruz. Satırdan kaldırıyoruz. Bunu iki kere F4'e basarak veya elle temizle. E sütunundaki tarih neydi? Küçükse bugünden, ondan sonra bugünden, today'den aç kapa ve ikinci koşulum burası yanındaki de şöyle alacak olursak F sanıyorum. F iki kere F4 dedim. Ondan sonra biliyorsunuz sütun olarak bakıyoruz. O zaman bunlar dolar kalırsa sadece E2 ile F2'ye bakar. Tüm sütunu seçerek ve tüm sütunu kontrol edecek anlamında. E ise çift tırnak, tamam, formül yazıldı. And today, yani ve bugünden küçük eşitse ve yanındaki sütunda E ise artık merceğimi kapatabilirim. Bunları yeşil yap. Çünkü bugünden küçük ve teslimatı yapılmış. Formülü kopyalayalım çünkü bunu bir değilleyerek, notlayarak yapalım. Biliyorsunuz bir de değilimiz, not'ımız var. If eğer kullanımlarına tekrar edersiniz. Bakın teslim edilmeyenler, boş bırakılmayanlar, bunlara E girelim. Çünkü E girdiğimiz yeşil olacak. Demek ki bunda problemler var. Onun dışında hepsi zaten şu anda boş. Diğer bütün kalanlarında, ya doğrusu yani bugünden küçük E olmayanlarında arkadaşlar kırmızı olmasını sağlayalım. Demek ki burada yapabileceğimiz en temel şeyler yine yeni kural, formül kullan, aynı formülü yapıyorum. Başına değil, not koyuyorum. Yani o da onun tam tersi anlamında arkadaşlar. Yine sizlere mercekleyeyim. Değil, not ve küçüktür bugün yani bugüne büyük ve eşit ve büyükse anlamında ve E değilse anlamında. Bunun tam tersi notlamak değil, not and today olarak düşünebilirsiniz. Kapatıyorum. Onlar da kırmızı olacak şekilde yaptık. Böylelikle bakın hepsi kırmızı. Ne zaman ki atıyorum şu anda bir tek bu var. Küçük 17'si bu küçük. Bunun teslimatını yapar yapmaz yaptı. Bunlar için daha henüz bugüne gelmedik 21'ine. Ya bunu E'de yapsam bu olmayacak. Ne zaman? Ta ki 21'i bilgisayar saatiyle, bilgisayar takvimiyle olduğunda arkadaşlar düzelecektir. Görmüş olduğunuz gibi yaptığım çalışma şu. Bugüne göre bir karşılaştırma yapıyor olmak gerekir. Bazen bugün eksi 3, bugün eksi, hani şöyle bir şey daha yapayım size. Hani buradaki tarih için de yapayım. Hani bugün var, tarihler var burada güncel. İşte Temmuz bugün 18 Temmuz, burası da 27 18. Bugünden küçükleri, efendim bugünden 5 gün önceleri, tabii klasik olarak biliyorsunuz zaten buradaki tarihte dün, bugün, bu hafta diye var zaten. Ama ben bu haftayı alarak da böyle bir çalışmaya kalkışabilirim. Bu hafta bir tek bir taneymiş görmüş olduğunuz gibi 22.7 diye böyle bir şey de olabilir. Ama ben özellikle efendim bugünden büyük ve küçük olanları göreyim diyebilirsiniz. Renklendireyim. Ve bugünü nasıl yapıyoruz? Bugün fonksiyonumuz var. Yani biliyorsunuz bir hücreye gidip bugün yazsak bugünün tarihini verecek. Aynı şekilde şimdi diye şeyimiz var. İngilizceleri today ve now arkadaşlar. Bugünden büyük olanlar, efendim bugün eksi 2'den yani 2 gün öncesinden büyük olanlar gibi görmüş olduğunuz gibi yapacak. Yani bugünü hatırlayalım. Herhangi bir yere gittiğimizde ekle diyelim. Çok pardon. Ekle diyorum. Yani eşittir bugün dediğinizde arkadaşlar bakın 18.7 olduğunu her zaman verecektir. Yani birinci yapacağımız şey bugüne göre karşılaştırmak. Yine genel olarak yapacağımız şey tabii ki buradaki tarih, date ile ilgili şeyleri almak. Bunlar dinamik olacaktır. Yani bu hafta dediğiniz her bilgisayar açtığınızda ya da her hafta açtığınızda yeni haftayla birlikte, yani bilgisayarın biliyorsunuz saati tarihine göre çalışacağı için arkadaşlar bunları dinamik alabilirsiniz. Ama ben işte teslimatı takip etmek istiyorum hayır gibi. Denetim yapıldı yapılmadı. OK, yes, no neyse onu da katmak istiyorum. Veya buraya check koyayım. E'leri Bakın kırmızı yeşil göstereyim. Yine koşullu biçimlendirme, conditional formatting çalışmalarımıza bakarsanız özellikle formüle dayalı çok fazla örneğimizin olduğunu görürsünüz. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.